Evet gençler, kampımızda ısı ve sıcaklık bölümüyle devam ediyorum. Isı ve sıcaklık bölümünde bizim ÖSYM tarzı soruları çözmeye çalışacağım. Kısa bir konu anlatımı da olacak işlerinde, yani sorular geldikçe. Hazırsanız haydi başlayalım. Birinci soruyla devam edelim. İç enerji ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi türetilmiş bir büyüklük müdür? Evet gençler, iç enerji, ısı ve sıcaklık dediğimiz kavramlar birbirlerinden farklıdır. İç enerji maddenin sahip olmuş olduğu moleküllerinin kinetik enerjisi ve potansiyel enerjilerinin toplamına biz iç enerji diyoruz. Yani iç enerji esasında hesaplamayla yapmayacağız, karşılaştırma yapacağız. Peki nasıl karşılaştıracağız? Biz Q eşittir mc delta T yazarsam bu aktarılan ısının maddenin işte kütlesi, öz ısısı, sıcaklıkla değişim arasındaki ilişkiyi inceler. Ama iç enerji dediğimiz zaman bunun yerine mc sadece T yazdığınız zaman gençler işte burada ne oldu? Maddenin sahip olmuş olduğu iç enerji hakkında de bilgi verecektir. Türetilmiş bir büyüklüktür. Okey. Skaler bir büyüklüktür. Çünkü yönü yoktur. Atom ya da moleküllerinin hareketlerinden kaynaklanan kinetik enerji artarsa iç enerjisi de artar. Bu da doğrudur. Doğru cevap E seçeneği olur. Peki ısı nedir gençler? Isı aktarılandır. Aktarılan. Isı ise bir maddenin diğer bir maddeye aktardığı ya da aktarılan enerji ya da alınan enerji transferidir. Bu ikisi farklı kavramlardır. Buradan şimdi gençler iki tane kalem var elimizde. Bu kalemlerin kütleleri aynı, aynı maddeden yapılmışlar. Ve birinin beyaz olanın sıcaklığı siyah olanın sıcaklığından daha fazla olsun. O zaman diyoruz ki beyaz olanın iç enerjisi siyah olandan daha fazladır. Peki geldik. Örneğin yine bir kalem aldım elime. Mesela bunun kütlesi daha az. Sıcaklıkları eşit. Aynı maddeden yapılmış. Bunun kütlesi daha fazla. Sıcaklıkları eşit bak. Kütleleri ise beyazın kütlesi bundan daha fazla. O zaman diyoruz ki beyazın iç enerjisi bundan daha fazladır siyah. Bunlara iyi dikkat edin. Karşılaştırma yaparken kütleye, öz ısıya ve sıcaklığına bakıyoruz. Şimdi gençler bir Fahrenheit termometresi verilmiş bize ve Celsius termometrelerinde bir ölçüm yapılıyor. Öğle vaktinde 86 santigrat derece olmuş Fahrenheit'te ölçülen değer. Akşam ise Celsius termometresinde ölçülen değer öğle sıcaklığına göre 5 derece aşağıya düşmüştür. Buna göre Fahrenheit termometresindeki ölçüm kaç olacaktır? Şimdi kısa bir formülü yazarsak Celsius termometresi eşittir Fahrenheit eksi 32 bölü 1.8'dir. Bunu da yerine yazarsam 86 eksi 32 1.5 yapar ve 1.5 ile yani buradaki şuraya 86'dan 32'yi çıkartırsam 54 kalır. Matematik işlemin sonucunda burada neyi bulacağız? 30 santigrat dereceyi bulduk. Şimdi işlemi tersten gideceğiz bu sefer. 30'u yani 5 santigrat derece azaldığı için 30 25'e düşecektir. 25 eşittir F eksi 32 bölü 1.8. Gerekli matematik işlemini yaparsanız 77 buluruz. Hocam bu kadar uzun olmasına gerek var mı? Yok gençler. Her 1 santigrat artış karşılığında Fahrenheit termometresi 1.8'e karşılık geliyor. Yani 1 derecelik değişim Fahrenheit'te 5 yani 1.8'e geliyor. 5 derece eğer düşmüşse Fahrenheit termometresinde ise 9 derecelik bir azalma olması gerekir gençler. Şimdi 9 derecelik azalmayı yapıyorsa 86 eksi 9 yazarsam burada ne kalacaktır? 77 kalır. Bu da pratik olarak çözebileceğiniz bir denklem türüdür. Unutmayın, santigrat derecede her 1 santigrat artış olabilmesi için Fahrenheit termometresinde 1.8 artması lazım. Yani biri 1 artarken diğeri 1.8 artış olacak. İyi bir sorudur. Bunu da aklınızda bulunsun. Ceyhan'la çözmüş olduk. Bir gümüş külçenin 15 santigrat dereceden 75 santigrat dereceye çıkartılıyor. Külçenin yani gümüş külçenin değişimiyle ilgili hangisi söylenemez? Dışarıdan ısı enerjisi almıştır. Okey. İç enerjisi azalır. Hayır efendim, iç enerjisi azalır mı? Sen sıcaklığı arttırmışsın. Sıcaklık artırırsa MCT'den ne yapacaktır? Formülde zaten iç enerjiyi arttırmış olursunuz. Doğru cevap Bursa. Aşağıda verilen yargılardan hangileri bilimsel doğru ile ifade değildir? Yani bilimsel bir doğru ile ifade edilmemiştir. Adana'nın ısısı 10 santigrat derecedir. Yanlıştır. Biz ısı kavramına iyi dikkat edin. Sıcaklıkla ısıyı karıştırma. 40 santigrat derece. Sıcaklık 20 santigrat derecenin iki katıdır. Evet doğrudur ama halk dilinde. Yani halk dilinde biz bunu böyle söylüyoruz. Ama bilimsel bir makalede siz bunu yazarsanız yanlıştır. Sıcak olan cisimden soğuk olan cisme doğru ısı akışı meydana gelir. Okey. Ve hangileri bilimsel olarak doğru bir ifade değildir dediği için doğru olmayan ifadelerimiz Denizli'dir. 1 ve 2'dir. Sıcaklıkları farklı iki katı madde yalıtılmış bir ortamda birbirine dokundurularak yeterince bekletiliyor. İkisi de katı gençler ve birbirlerine dokundurulmuşlar.
İki katı madde arasında gerçekleşen ısı alışverişinin gerçekleşme süreci aşağıdakilerden hangisiyle en doğru bir şekilde ifade edilir? Bakın gençler, ısı alışveriş süreci sıcaklık değişimleri eşitleninceye kadar değil, sıcaklıkları eşitleninceye kadar devam eder. Isıları eşitleninceye değildi. Zaten alınan ısı verilen ısıya eşittir. QA eşittir Q verilen. İç enerjileri eşitleninceye kadar devam etmez gençler. Bu da yanlış bir ifadedir. Sıcaklık değişimleri eşitleninceye kadar, delta T'ler eşitleninceye kadar devam etmiyor. Son sıcaklıkları, yani sıcaklıkları eşitleninceye kadar devam ediyor. Evet, en doğru ifadedir. Bir maddeye ısı verildiğinde aşağıdakilerden hangisi kesinlikle gerçekleşmez? Isısı artar, sıcaklığı artar mı? Evet, ısı verdin. İç enerjisi artar mı? Artabilir, genleşebilir. Isı alan maddeler genleşir. Hal değişimine uğrayabilir ama ısısı artmaz. Bunun yerine iç yazması gerekiyordu. K ve L maddeleri bir iletkende şekildeki gibi birbirlerine bağlanmışlar. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Eğer K'nın sıcaklığı L'nin sıcaklığından büyük ise ısı akış K'dan L'ye doğrudur. Evet, sıcaktan soğuğa doğrudur. L ve büyüktür K ise L'nin ısısı K'nın ısısından büyüktür. Bu yanlıştır. İyi, tekrar söyleyelim. Burada iç enerjiden bahsedeceğiz. K ve L arasındaki sıcaklık farkı arttıkça denge sıcaklığı azalır. Kütleleri hakkında bir bilgi bilemediğim için buradaki farkın nasıl bir sonuç doğuracağını bilemem. O yüzden dolayı kesinlikle dediği için yalnız bir. Aynı maddeden yapılmış türdeş X, Y ve Z maddelerinin tabanları, yükseklikleri ve sıcaklıkları bize verilmiş. Buna göre bir karşılaştırma isteniyor bizden. Bu durumda yapacağımız işlem nedir gençler? Önce bir kütleyi bulalım. Kütleyi nasıl bulacağız? Taban alanı çarpı yükseklik, yani M eşittir D çarpı V'den. Sen hacmini bulursan eğer öz kütlesiyle çarparsan cismin kütlesini bulursun. O zaman buraya hemen 2M yazabilirim. Bura aynı maddeden oldukları için kıyaslamayı hacim üzerinden gidiyorum. 2H 4M. Burası ise 2M olarak yazdık. X'in ısı sığası Y'ninkine eşit midir? Isı sığası dediğimiz şey M gram maddenin sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için gerekli olan ısı kapasitesi ya da ısı miktarına denir. Şimdi X'in ısı sığası dediğimiz şey kütle ve öz ısıya bağlıdır. Bunun kütlesine baktığınız zaman 2M, bunun kütlesi 4M olduğu için eşit değildir, yanlıştır.
X'in sıcaklığı Y'nin sıcaklığının 2 katı mıdır? Evet. Ne dedik? Halk dilinde 2 katıdır ama bilimsel olarak Celsius'un Kelvin karşılığı 2 katı değildir. Y'nin öz ısısı X'in öz ısısından büyüktür. Aynı maddeden yapıldıkları için nedir? Yanlıştır. Geldik. X ve Z'nin birleştirilirse ısı sığaları eşit olduğuna aralarında ısı alışverişi olmaz. Eğer sıcaklık farkı olursa ısı alışverişi olur. Eğer sıcaklıkları eşitse ısı alışverişi olmaz. Bakalım X'in ne oldu? 10 santigrat derece. Burada ise Z ise 5 santigrat derece. Evet, ısı alışverişi olacaktır. Olmaz, yanlıştır. E seçeneğine geldik. Y ve Z birleştirirse sıcaklıkları eşit olduğunda aralarında ısı alışverişi olmaz. Neden? Çünkü bu da 5, bu da 5 olduğu için ısı alışverişi gerçekleşmez. Saf bir maddenin iç enerjisinin arttığı fakat sıcaklığının değişmediği gözlemleniyor. Bu duruma ne diyoruz biz? Hal değişimi diyoruz. Hal değişimi oluyor. Buna göre madde başlangıçta erime sıcaklığında bir katıdır. Evet, olabilir. Donma sıcaklığında bir sıvıdır. Olabilir. Yoğunlaşma sıcaklığında bir gazdır. Olabilir. Çünkü bunların hepsinde de hal değişimi olacaktır. 10. soruyla devam ettik gençler. Sıcaklıkları farklı K ve L katıları ısıca yalıtılmış bir ortamda birbirlerine dokunduklarında K katısının sıcaklığı değişmiyor. O zaman K ne yaptı? Sıcaklığı değişmiyorsa sıvı hale geçiyor. Yani hal değişimi var. K erime sıcaklığında bir katıdır. Okey. L'nin ilk sıcaklığı K'nın ilk sıcaklığından fazladır. Çünkü ne yapacak burada? L K'ya ne verecek? Sıcak, yani ısı aktaracak. Sıcaklığı büyük olduğu için. TL büyüktür. TK yazacağız. K katısının erime noktası L katısının erime noktasından fazladır diyemiyoruz. Çünkü K daha önce erimeye başladığı için L'nin erime noktası K'dan daha yüksektedir. Yani K'nın değil L'ninki yüksek olacaktır. Yanlış. Isı geçişi L'den K'ya doğru olmuştur. Çünkü L sıcaklık verilip katı halden sıvı hale geçirmesi için iç enerjisinin artması lazım K'nın. O zaman burada sıcaklık kimde fazla olacaktır? L'de. L ısı veren, K ise ısı alandır. Doğru. Doğru cevabımız ne oldu? 1, 2 ve 4 ile Denizli olur.
Şimdi gençler 11. sorudayız. 11. sorunun özelliği eşit sığada olması ve eşit sığanın da bize aritmetik ortalamada yardımcı olacak. 10 artı 50 artı 20 yazarsam bölü 3 eşit olmalıdır. 90 bölü 3'ten 30 yaptım. Şimdi L'nin eğer denge sıcaklığı yani 10, 50 ve 20'yi kullanırsam denge sıcaklığımız 30 olacak. O zaman L'nin sıcaklığı azalmayacak, L'nin sıcaklığı artacak. Bu yüzden dolayı gitti. 30'u kullanmış olsaydık 90 bölü 3 yapardı.
O da 30 olur. Zaten eşit olduğu için gitti. 40'ı kullanırsak eğer 40 artı 60 bölü 3 100 yapar. 100 bölü 3'ten 33 küsür gelir ki 40 ne yaptı? Sıcaklığı azalacak. Zaten bana L ve M'nin sıcaklığının azaldığı için tek seçenek kalıyor. O da Ceyhan.
Evrendeki farklı sıcaklıklardaki iki ortam veya madde arasındaki iletim, konveksiyon ve ışıma gibi enerji aktarımı ile gerçekleşebilir. Buna göre bu enerji aktarımı türlerinden hangileri maddesel bir ortama bağlı değil? Bak, maddesel bir ortama zorunlu değil, bağlı değil. Yalnız iletim maddeye ihtiyacı var. Konveksiyon, yani konveksiyon nedir? Siz sıcak bir suyu alıp da soğuk bir tencereye doldurduğunuz zaman ne yapmış oldunuz? Direkt enerji kaynağından değil, enerjisi artmış olan madde tencerenin sıcaklığını artıracaktır. Isıyı bu şekilde ilave, yani aktardınız. Günlük hayatta nerede kullanıyoruz? Kombilerin ısıtma su mantığı. Yani ateş kazanın dış kısmını, sıcaklığını arttırıyor. Kazan içeriye enerjiyi veriyor. Suyun sıcaklığı artıyor. Bu suyun sıcaklığı da kalorifer peteklerine dolaştırılarak ne yapmış oldu? Ortamın sıcaklığını arttırıyoruz. Ama kimin buna ihtiyacı yoktur gençler? İşte ışıma, yani diğer bir tabirle foton. Enerji aktarması için maddesel ortama ihtiyacı yok. Çünkü uzaydan, yani güneşten bize direkt gelir. Eğer böyle olmamış olsaydı, maddeye ihtiyacı duysaydı güneş bize ısı enerjisini aktaramazdı. Maddeler ısı alışverişi sonucunda genleşebilir. Elektrik direkleri arasında gerilmiş olan tellerin yaz aylarında sarkması, genleşme, termostattaki doğrusal metalin sıcaklığın artmasıyla bükülmesi, genleşme, düzgün olan tren raylarının yaz aylarında bükülmesi, genleşme. Bu durumda hepsi genleşme oldu. 14. soruya geldik. Şekildeki eşit bölmeli kap 10 santigrat derece su ile akıtılan X musluğu ile 40 santigrat derece su akıtan Y musluğu aynı anda açılmışlar ve A seviyesine kadar birlikte akıyorlar. Bundan sonra da Y kapatılmış ve X tek başına akmaya devam ediyor. Son sıcaklık ne olur? X ve Y'nin debileri eşit. Debileri eşit diyorsak birim zamanda akan suyun kütlesi eşittir. A'ya kadar doldurduk. O zaman bir defa burada ne olacak? Bir 10 var, bir de 40 var. Bunların aritmetik ortalamasını alırsak kütleleri eşit olduğu için 50 bölü 2'den ne yaptı? 25 santigrat derece oldu. Daha sonraki kısmı ise Y kapatıldığı için sadece X ile dolduruyoruz. O zaman X ne kadarlık bir Sıcaklık olan kütle verecek. 4 ile çarpacağız gençler, 40 oldu. Şimdi buradan ne oldu? Her biri 10'dan 4 kutucuğumuz var. Bir 40 geldi. Artı 25'ten de 2 tane kutucuğumuz var. Buradan da 50 geldi. Bölü. Toplam kutucuk sayımız ise 2, 4, 6 tane oldu. O zaman 90 bölü 6'dan cevap 15'tir. Son sıcaklık 15 santigrat derece oldu. Burada yapacağımız işlem şudur gençler. T eşittir, yani sıcaklıktaki değişim T son eşittir M1 çarpı T1 artı M2 çarpı T2 bölü M1 artı M2 artı nokta nokta diyoruz. Biz burada kütleyi kutucuk olarak aldık. Çünkü eşit miktarda aktığı için hacimleri de eşit olacağından dolayı her bir kutucuğa M diyebilirsiniz. Buradan da gidebiliriz ya da hacim cinsinden de yazıp sonuca ulaşabilirsiniz. Evet, geldik 15. soru. Bir termosun yapısına ait kesit şekildeki gibi modellenmiştir. Şimdi biz buna göre bakıyoruz. Sıcak suyumuz var, aynalı bir yüzeyimiz var. Gençler, aynalı yüzeyi kullanmasının sebebi buradaki sıcaklığın ışıma yoluyla dışarıya gitmemesini sağlamaktır. İçinde kalacak, yani çarpıp dönecek. Aradaki vakumlu bölge ısı iletim ve konveksiyon yoluyla yayılmasını önlemiştir. Evet, doğru. Aynayı iç yüzey ısının ışıma yolu ile yayılmasını önlemek amaçlıdır. Okey. Termosun dış kısmının parlatılması ısının dışarıdan içeriye iletim yoluyla azaltmaktır. Neden? Çünkü ışığı yansıtacak ve ışık yansırsa eğer enerjisinin büyük bir kısmını bırakmıyor. Siyahla kaplanmış olsaydı bu durumda ne olacaktı? Bizim termosumuz daha çok enerji alacak, dış kısmı daha çok sıcaklığı artmış olur. Bu durumda da içeriği de etkiler. Doğru cevabımız E seçeneği olmuş oldu. Geldik 16. soru. Metal çaydanlığa su dolu olup bir ocağın üzerinde kaynatmaya bırakıyoruz. Isı ocaktan çaydanlığa ağırlıklı olarak iletim yoluyla aktarılır. Nasıl ilettik? İşte buradaki metal yüzey sayesinde içeriye iletiyoruz. Doğru. Suyun her bölgesinin ısınması konveksiyon yoluyla gerçekleşir. Evet, metalde iletim de var, konveksiyon da var. Çünkü içindeki su ısındıkça şekildeki gibi bir devir daim yapacak. Isı enerjisini buralara da aktaracak. Bu olayda ısının yalnız iletim ve konveksiyon yoluyla aktarımı söz konusudur. Evet, doğru. Işıma yapmıyoruz. Isınan çaydanlık bir taraftan ışıma yoluyla ısı kaybetmektedir. Buna göre bunu söyleyemeyiz. Bu yanlıştır. Doğru cevap 1, 2 ve 3'tür. Eşit boy ve eşit sıcaklıkta olan X ve Y gençler. XY çifti ısıtılma, XY çifti ise soğutuluyor. Ve bu durumda ne oldu? XY çifti eğer iç bükey olmuşsa, ısıtılırsa dıştaki uzama daha fazladır. Çünkü bunu hani böyle bir çember gibi düşünün. Çemberin şu uzunluğuyla bu yayın uzunluğu aynı değildir. Bu yay daha uzun olduğu için bir kere burada y büyüktür x dedik. Soğutmada ise en çok kim küçülmüştür ona bakacağız. Başlangıçta örneğin şöyle çizersem ne oldu? En çok küçülen x'tir. O zaman x de kimden büyük olacaktır? Küçülmenin sonucunda z'den. O zaman y x'e, yani y en büyüktür x'tir, ondan sonra da z. X'in boyca uzama katsayısı y'ninkinden küçüktür. Okey. X'in boyca uzama katsayısı z'ninkinden büyüktür. Doğru. Z'nin boyca uzama katsayısı y'ninkine eşittir. Bununla ilgili bir şey söyleyemem. Çünkü ne kadar küçülmüş, ne kadar büyümüş. Zaten bunlar arasındaki ilişki de gördüğünüz gibi y ve z boyca uzama katsayıları birbirine eşit olmadığında zaten görmüş oluyoruz. Doğru cevap o zaman 1 ve doğru cevabımız 1 ve 2 Ceyhan'dır. 18. soruya geldiğimizde 18. soruda X, Y, Z çubukları şekildeki gibi kalınlıkları bize verilmiş ve duvara sabitlenmiş. Bununla ilgili Ali, Burak ve Cem deneyler yapıyorlar ve bir şeyler söylüyorlar. Çubukların bu sıcaklıkları eşit miktarda artırılırsa X ve Z'nin serbest uçları arasındaki uzaklık D değişmez diyor. Şimdi gençler bu boyca uzama kat şeyi L eşittir ilk boy lambda çarpı delta T. Şimdi sizin burada aynı cins, bir defa aynı cins olduğu için lambda gitti. Peki eşit miktarda sıcaklıkları arttırılıyor. İlk başlangıçtaki sıcaklıkları delta T'ler. Çubukların sıcaklıkları eşit miktarda arttırılırsa o zaman delta T'ler de eşit. L0'lara bakıyoruz. Evet, L0'lar burada aynı şekilde ne yaptı? X ve Z için aradaki D mesafesi değişmez. Ali doğru da. Çubukların sıcaklıkları eşit miktarda arttırılırsa Z çubuğu Y çubuğundan daha fazla uzar. Z çubuğuna bakalım Y. Bakın gençler, eğer kalınlıkları eşit olsaydı aynı uzayacaklardı. Sıcaklıkları eşit arttığı için. Ama Y'nin kalınlığı fazla, aktarılacak moleküllerin sayısı daha fazla. Yani enerji aktaracağı moleküllerin sayısı bunun neredeyse iki katı diyebilirsin. O zaman Z çubuğu Y çubuğundan daha mı fazla uzar? Hayır efendim. Eşit de uzamaz. Eğer kalınlıkları eşit olsaydı eşit uzardı. O yüzden dolayı yanlıştır. Çubukların sıcaklıkları eşit miktarda azaltılırsa X ve Z'nin serbest uçları arasındaki D uzaklığı azaltılır. Bu da yanlıştır. Değişmez. Nasıl sen sıcaklığı arttırdığın zaman D değişmiyorsa X ile Z arasındaki X ile Z'deki değişmiyorsa aynısını yaparsan gençler soğutursan da ne yapacak? Yine değişmeyecek. O zaman iki tane yanlış söyleyenimiz var. Biri Burak, biri Cem. X metal bardağı ile kendi içinde türdeş Y metal bardağı şekildeki gibi iç içe konulmuştur. Bardakların sıcaklıkları eşit miktarda arttırıldığında bardakların sıcaklıkları başlangıçta eşit ve X bardağı Y bardağının içinde rahatlıkça çıkabilmek. Bardakların sıcaklıkları eşit miktarda azaltılırsa X bardağının Y bardağına sıkıştığı gözlemleniyor. Demek ki X bardağı Y bardağına sıkışıyorsa X'in genleşme katsayısı Y'ninkinden küçüktür. Okey. Bardakların sıcaklıkları başlangıçta eşit miktarda arttırılsaydı X bardağı Y bardağının içine sıkışmayacaktı. Çünkü katsayılarından dolayı sıkışmazdı. Başlangıçta Y bardağı alınıp X bardağının içine bırakılıp ve eşit miktarda sıcaklıkları arttırılırsa ne olacaktı? Y bardağı sıkışacaktı. Bu da doğrudur. Doğru cevap Edirne olur. 20. soru. Evet, buna iyi dikkat edin gençler. 20. soruda. Sorusu yoruma açık ve ÖSYM'nin sevdiği sorulardan bir tanesi. Şimdi sıvının kütlesi var ve zaman. Ve sıvı ısıtıldığında M1 kütlesinden M2'ye düşmüş. Sonra belli bir süre sabit kalıyor. Tekrar gidiyor. Şimdi bu şekilde bize verilmişse demek ki başlangıçta bir tane sıvımız var ve ısıtıldığı için enerji aktarıldığından dolayı hal değişimine uğruyor ve buradaki işte M1 ya da K bölgesindeki sıvı uçuyor. Sonra sabit kalmış. Bakın sabit kalıyor. Bundan sonraki kısımda ise belli bir süre ne yapıyor? İkinci bir sıvı olduğunu gösteriyor. O da kaynama noktasına gelip tekrar kabı terk edecek. O zaman başlangıçta sıvı bir karışımdır. Doğru. K bölgesinde sıvının kütlesi sabittir. Hayır efendim. K bölgesinde sıvının kütlesi nasıl sabit olacak? M1'den M2 bölgesine düşmüş. Yanlıştır. L bölgesinde sıvının sıcaklığı artmaktadır. Evet, ısı enerjisi verildiği için L bölgesinde bakın buralarda hal değişimi vardır. Bakın burada da hal değişimi vardır. Burada ise hal değişimi için hazırlık vardır. Ne yapıyor? Enerji topluyor. Enerji topluyor ki hal değişimine geçebilsin. O zaman sıvının sıcaklığı artmaktadır değil. Burada L bölgesinde sıvının sıcaklığı artmaktadır. Doğru 1 ve 3 olur. Şimdi bir grup öğrenci açık havada yaptıkları deneyde ısıca yaratılmış bir kapta bulunan saf sıvı ısı gücü sabit bir ısıtıcıyla ısıtılıp sıvının sıcaklığının zamana bağlı değişimi K, L, M grafiklerini elde ediyor. Daha sonra öğrenci grubu deneyde kullandıkları inceliklerin bazılarını değiştirerek Aynı grafiği L'de elde etmiş. Yani önce aynı ısıtıcıyı kullanmış, K'da elde ediyor. Daha sonra buraya geçti. Bunu da elde etmiş oldu. Ama bazılarını değiştirmiş. Ne olabilir? Hepsi 100 santigrat derecede kaynadığını kabul edelim. Diyelim ki su bıraktık bunun içine. Şimdi buradaki farkın olmasının sebebi bir, kütlesidir. İşte siz bir cezve sütü 5 dakikada kaynatırsınız. Bir kazan sütü ise atıyorum 20 dakikada kaynatır. Aynı ısıtıcı ama ne oldu? Kütleleri farklı olduğu için titreşecek moleküllerin sayısı da farklı olacağı için şimdi daha fazladır sütte titreşecek molekül sayısı. O zaman sen daha çok enerji aktarman gerekiyor bunda. Isıtıcının gücü biri kısık alevde, biri yüksek alevde. Yani biri diyelim ki birim zamanda bir saniyede Q enerjisi verirken diğeri 4Q. Daha çabuk o zaman ne yapacaktır? O zaman ne yapmış? Burada daha yüksek bir ısıtıcı gücüne sahipken buradaki ısıtıcı gücü biraz daha düşüktür. Deneyin yapıldığı ortamın fiziksel şartları. Deneyin yapıldığı ortamın fiziksel şartları kaynama donma noktalarını etkiler gençler. Yani buradan biz anlıyoruz ki fiziksel ortam aynı. Örneğin şu buraya getirseydik eğer, diyelim ki burada kaynamış olsaydı aynı sıvı, o zaman şunu söylüyorduk. Ben orada basıncı arttırdığımı, çünkü basınç artınca moleküllerin birbirinden ayrılması zorlaşır. Bu yüzden dolayı daha yüksek bir sıcaklığa çıkacak. İşte bunun örneği nedir? Düdüklü tenceredir. O zaman ne yapmış olduk? Bu değiştirilmiş olamaz gençler. Doğru cevabımız 1 ve 2 olur. Boyları, kesit alanları ve ilk sıcaklıklar her şey eşit. X, Y, Z metal çiftleri şekildeki gibi düzene kurulmuş. K bölgesinin sıcaklığı T, L bölgesinin sıcaklığı 2T, M bölgesinin sıcaklığı ise 3T olarak söylüyor. Buna göre ısı iletim hızları arasındaki ilişkiyi bize sormuş. Şimdi burada Z'ler aynı ise burada aynı sürede biri 3T olmuş, biri 2T olmuş. Neden? Çünkü ısı iletim hızları Y'ninki X'ten daha büyük. X'ler eşit. Bunları sildik. Z ile Y'ye bakalım. Demek ki Y daha kötü bir iletken. Kimden? Z'den. Z de yani Y ise kimden büyüktür? Z'den. Geldik şimdi bu ikisini karşılaştıralım gençler. Y'ler sabit. X ve Z. Z 3T'de, X ise T'de. O zaman Z de kimden büyük oldu? T'den ya da X'ten pardon büyük olacak. O zaman en büyük Y'dir. Sonra kim gelecek? Z. Sonra da kim geldi? X olarak bulmuş olduk. Doğru cevabımız Z, Y, X ile Ceyhan. 23. soruyla artık bitiriyoruz. Burada ısı iletim katsayısı bize verilmiş. Bunlarla ilgili 1, 2 ve 3 numaralı önermeleri soruyor.
Elimizin yanmaması için bir tencere sapının çelik yerine poliüretan malzemeden yapılması lazım. Bakın poliüretanın baktığımız zaman ısı iletim katsayısı çeliğin ısı iletim katsayısından kat kat düşüktür. O zaman buraya doğru dedik. Pencerelerin ısı yalıtımı için tek parça kalın cam yerine aynı kalınlıkta olacak şekilde arasında hava olan iki ince cam imal edilmesi. Neden? Çünkü havanın, bakın cam 0,8. Hava ise 0,023'tür. Yani daha düşüktür. O zaman ne yapmış oldunuz? İletimi düşürmüş oldunuz. O zaman doğrudur. Tek cam kullanacağına iki cam kullan arasındaki boşluk. Günlük hayattaki camlarımız böyle evlerimizde. Oturduğumuz yeri soğuk hissetmememiz için soğuk coğrafyada açık havada yer alan bir bankın tahta yerine çelikten yapılması. Arkadaşım çelik zaten yüksek. Sen bir de bunu çelikle yaparsan o zaman donarsın. Ne yaptık? Bu defa bu yanlıştır. Doğru cevabımız ne oldu? 1 ve 2 oldu. Ve sıcaklıkla ilgili soru çözüm yani kampımızın bu bölümünü de bitirdik. Bir sonraki kampta buluşmak üzere. Hoşça kalın. Beğenip abone olmayı da unutmayınız. Hoşça kalınız.